Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harita yapacağız. Yani çünkü başka video serisi gelmiyor aklıma yani. Video fikri gelmiyor. Aslında aklımda bir fikir var. Onu çekeceğim yakında da o aşırı zorlar diye düşünüyorum. Yani evet arkadaşlar, işte bu yüzden yani onu çekmiyorum şimdilik ama yani yedek fikir de var o. Çok mükemmel bir seri. Yani zaten zor da değil yani. Neyse, şimdi harita yapmaya başlayalım. Ama ilk önce kulübümüzü bir gösteriyorum. Evet. Bu kulübe katılın lütfen. Bakın bu sadece bu. Minnacık. Sadece 16 kişi var. Eskiden 200 kişiydi bu. Neyse tamam. Ama o kadar da değildi yani. Yani maksimum 18 kişi oldu. Evet arkadaşlar, işte böyle. Neyse, ID'mi göstereyim, bu kulübü bulamazsınız diye hatta ID'm de uçuyor. Görüyorsunuz yani, durdurup ya bakabilirsiniz siz. Şimdi tostluk maçımıza giriyoruz. Harita oluşturucumuza giriyoruz. Neyi silebilirim? Çalıcı silmeyeceğim, zaten kullanıyorum. Bir şeyi silebilirim aslında. Ama başka. Şunu sileyim. Bunu zaten yapımı kolaydı. O yüzden siliyorum maalesef. Üzgünüm haritacık. Şimdi şunu bir sildim gitti. Aslında onu kullansaydım keşke. Ama isim. Bu güzel. Ne yapabilirim? Ne haritası olabilir ki vallahi bilmiyorum ki. Hiç düşünmedim bunu. Vallahi ne olabilir arkadaşlar ki? Vallahi harita yazayım, aklıma gelir bir şeyler. Mini game haritası yapayım hatta ben. Harita. Mani haritası mı yapsam? 3 videodur mani haritası yapıyorum. O yüzden yapmayacağım ben. İşte 2 videodur. Şimdi ne yapsam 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 sam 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 sam. Ne mini game yapabilirim ki, aklımda bir sürü mini game var yani. Aslında Among Us map'i var bir tane. Onu yapayım bari. Şimdi burada konusunda anlatacağım şimdi bu arada. Şimdi anlatıyorum hatta. Şimdi bir tane Piper seçilecek. O Piper işte imposter olacak. Ama herkes onun olduğunu bilecek. Ben bir blok yapacağım bunu.
Tam iki yapalım o zaman. İşte o Piper'da herkesin kimin crewmate olduğunu bilecek. Crewmate'ler bu çalılara saklanacak. Bir sürü çalı olacak tabi. Bir tane de burada emergency butonu var. Şöyle. Abi koyacağım, düzelteceğim oraları, tamam, sakin. Ama tamam, o zaman şu başka bir yere yapalım. Emergency butonumuz şöyle ama emergency. Şurayı şöyle, şurayı şöyle, şurayı şöyle. Sonra şunu kullanayım, şunu kullanayım, şunu kullanayım, şunu kullanayım, şunu kullanayım. Ortaya da bir tane kaktüs koyuyoruz. Çünkü kaktüsün kafasında çiçek var, kırmızı. O da tuş gibi oluyor. Emergency butonunun da ne işe yaradığını anlatacağım şimdi. Burada emergency butonu var ki şimdi bir mesela siz şu çalıdasınız, tamam mı? Imposter'ı şurada birini öldürdüğünü gördünüz. Sonra imposter uzaklaştığında tabii ne zaman olur siz seçin. Tuşa basıyorsunuz. Ama tabii imposter sizi öldürmeden. İstediğiniz bu arada karakteri alabilirsiniz imposter olarak. Yani şimdi düşündüm onu. Buradan buraya basıyor. Buraya basınca da işte herkes toplanıyor. Kimin ne olduğu falan düşünülüyor işte. İşte düşünülüyor dediğim yani. Buradaki yükü kim alacağı düşünülüyor. İşte böyle. O tuş da buna işe yarıyor. Bir sürü böyle şey koyuyorsunuz. Bu video biraz kısa olacak sanırım. Çünkü map kısa ama şey map. Aa, ama yok ya öyle. O bir dahaki video olsun o zaman. Ya o şimdi bir dahaki video 3 üst üste olmasın da yani. Evet arkadaşlar, boş verin siz, anlatacağım. Ya o yeni düşündüğüm seri olsun. Çok mükemmel bir seri. Ben size o kelimeyle, o seriyle ilgili bir ipucu vereyim. A. A harfi var ya. A harfi genel kullanacağımız harf diyeyim. Şöyle de bir şeyler var. Böyle süs falan yapabilirsiniz. Bir dahaki video o ikisinden biri olacak büyük ihtimal. Bir de imposter için vent de tasarlayabilirsiniz siz. Ben onu pek tasarlayamayacağım çünkü video aşırı uzun sürer aslında. Taktiği de yok yani tasarlamak için. Büyük yapalım. Yanlışlıkla yapmışken büyük olsun. Buradan şimdi tamam.
Bence şimdi bir mini game haritası daha göstereceğim bu arada. Video kısa diye çıkmayın hemen. Ama yani arkadaşınızla Discord'dan falan konuşursanız güzel oluyor. Bu bir yerden konuşursanız. Nere olduğu fark etmiyor da yani bir yerden konuşun. Tamam, şimdi burayı şey yapacağız. 6 tane çalı saklanma yeri olduğu için üçüncünün oraya yapın. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. Üçüncüye yapıyorum o zaman şuraya. Ama bu sefer başka şekiller kullanacağım. Şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya, şunu sil. Şunu sil, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Evet arkadaşlar bu işte. Dıgı dük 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 dıgı dük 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 dıgı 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 dük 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 dıgı dük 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 dıgı dük neyse. İmposterimiz de yükleri alır buradan. İşte bir sürü yük var burada. Böyle istediğiniz kadar koyabilirsiniz. 50 tane yeter zaten. Oğlum zaten 50 tane olmuyor da yani bir map'te. İşte olsun. Siz anladınız onu. Böyle koyuyorum. İmposterin kim olacağı arada aranızda seçersiniz artık onu da. İki kişiyseniz de seçebilirsiniz tabi sıra sıra falan. Şimdi bir mini game haritası daha göstereceğim. Bunu kaydediyorum şimdi çıkmayayım falan diye yanlışlıkla. Şimdi diğer kısmını da buna yapacağım. Bu da benim eskiden yaptığım bir mini game. Aşırı güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi nereye yapıyorum? Neyse tam buraya yapalım. Şimdi uzun sürmesin. Şimdi istediğiniz büyüklükte bir kare yapalım diyorsunuz. Ya da istediğiniz bir şekil. Ya da ben kare yapacağım da yani. Dikdörtgen falan da yapabilirsiniz tabii. Size kalmış o. Benim tavsiyem kare yani en iyisi. Dev gibi olacak ama yani. Yani en az benim yaptığım büyüklükte yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi buranı kapatıyor muyuz? Kapatmamıza gerek yok bence. Dıgıdık dık dık dıgıdık dık dık. Şimdi buraya bir sürü şundan yerleştiriyoruz. Trampolin, trampolin. Çok mu küçük yaptık? Yok, kare büyük tamam. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlarınızla aranızda konuşursunuz. Yani ne zaman... Aa, bir büyüklük daha yapmayayım o zaman. Dıgıdık dık dık dıgıdık dık dık. Rip hop rip hop diye geliyor. Bala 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 bata. Şöyle bir uzatabilir miyim ben? Uzat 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 sileceğim şimdi şurayı da. Dıgıdık dık dık dıgıdık dık dık. Dıgıdık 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 dık dık.
Hop. Hop, trik, hop, trik, hop, trik, hop, trik, hop, trik. Her şeyin arkadaşlar işte. Her şeyinizi arkadaşlarınızla yapıyorsunuz bu şeyde, evet. O yüzden. Yani en az bir kişilik oynanacağını sanmıyorum. Tabi arkadaşlarınızla konuşun dediğim yani. İlla da Discord'da olmak zorunda değil. Oyunun chatinden de konuşabilirsiniz gibi. Şimdi buraları ayarlayalım mesela. Bu şuraya atsın. Çünkü mesela bu başka yerlere atarsa o kadar da çok atmıyor. Dıgıdık dık dık dıgıdık dık dık. En what the Evet arkadaşlar, ne oluyor? Neden böyle oluyor bilmiyorum. Dıgıdık dık dık dıgıdık dık dık degere. Abi sinirliyim. Ol. Çok dikkatli basacağım. Çok. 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 Şurada şöyle kalsın. Şöyle. Tık tık. Tık tık. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Hayır, hayır, sakın bozulma, sakın bozulma. Bir şey koyacağım o zaman şöyle. Şöyle değiştirelim. Şimdi oradan oraya zıplanır. Tamam, güzel. Bu buradan zıplasa. Bakıyoruz. Şu buraya zıplatmaz. Tamam, güzel. O sıra öyle olacak. Sonra üstte kaldım. Güzel gibi şimdilik. AVC do net. Tamam, şimdilik iyi gibi, şimdilik bir kaydedelim. Ama ben burayı kapatacağım arkadaşlar. Gıcığım çünkü. Artık Gale falan alın. Biriniz Gale alsın. Hız önemli değil. Çok. Ya da şöyle yapalım hatta. Şöyle tak tak. Tak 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 ve tak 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 bu. Heh. Buraya da bir tane ışınlanma koyuyorum. İki tane koyayım yeterse bakalım. Yok, yetmiyor da. Yani yetmiyor, yetmiyor da rahat yetmiyor, denememize gerek yok artık yani. Bir tane kırmızı koyalım. Bir tane de şuraya koyalım bari. Herkesin doğduğu yere.
Neyse tamam da gerek yok. Şimdi bu videoyu da 15 dakika yapmak istemiyorum. 13 dakika olsun. 13 dakikada da bir şey anlatayım. Anlatmayayım hatta. Kaydedeyim, bu kadar olsun var video. Ha, çık bakayım. Şimdi dostluk maçından map'i bizi göstereyim ben. Çık bir. Sal bir. Dıgırık dık dık dıgırık dık dık. Dıgırık dıgırık dıgırık. Ben ismini sonra düzeltirim. Böyle giremiyorduk lan. Neden tek girmiyor ki ona? Gazı ölünce bitse. İlk önce şey göstereceğim mesela. Yani Bibi alayım ben. İlk önce şu hızlı ve Bibi alabilirsiniz yani şey için. Buradan yükle yani şey yani şuradaki mini game için Among Us değil de diğeri için Bibi almanızı öneririm zıplatma oyunu için. Çünkü şey hem oynadığınız kişi itebiliyorsunuz hem de yani hızlı bu yıldız gücüyle. Bakın böyle işte oyun. Adam tam mesela sizin peşinizde mi? Hemen şunu çalıştırıyorsunuz, itiyorsunuz böyle adamı. Benim yaptığım gibi değil tabii ki de. Adam böyle hemen böyle pat diye itiyorsunuz. Sonra da işte video bu arada gayet uzun oldu. Uzun olmaz diye düşünüyordum. İşte taktiklerden biri de bu. Mesela ben katil miyim? Pat diye şöyle de vurabilirim bunda da mesela. Daha kolay oluyor yani. Bibi o yüzden bunda da öneririm. Bibi almanız önemli derim bence. Neyse şimdi bu videoda bu kadar olsun. Şunu bir kesmemiz lazım ama eğlenceli olsun hem de. Uzun olsun biraz da. Gel abicim gel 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 gel. Yok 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 yapma ya. Abi, hayır ha. Hayır hayır sakın sakın sakın. Adam oto aim. Mal. Dalga yanımızda geçelim şöyle. Dıgırık dık dık dıgırık dık dık dıgırık. Abi adam çok iyi. Ben bir yöne doğru gidersem ama beni vuramaz bu hiçbir şekilde. Şöyle yaklaşalım yavaştan. Yavaş. Aga neden öldü bu? <laughs> Hareket edince öldü. Neyse ben bir durun bir o kısma bakayım mı? Arkadaşlar şimdi o kısma bayağı yaklaştım bakın. Neden öldüğünü göreceğiz şimdi bakalım. Galiba bu kendine hasar vermeyi biliyor bu bot. Bu şekilde.
Böyle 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 yaklaşıyorum. Vuruyorum. Vuruyorum. Ve bir şekilde ha vurmuşum ben. Yanlışlıkla vuruş efekti çıkmayınca öyle anlamışım ben. Neyse bu video bu kadar olsun. Bay bay. Map'imizi de şöyle bir göstereyim. Şuradan da. Seç şu haritayı. Bakın map'imiz de böyle oldu. Yani ben çok mükemmel bir video başlığı biliyorum. Neyse bu video o kadar olsun. Bay bay. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulüp bu. Şey de bu. ID'm de. Evet. Bundan sonra tüm arkadaşları kabul ediyorum. Göstereyim. Evet yani. Şu Nikozano'yu kabul etmeyebilirim belki. Ediyorum zaten ama edilmiyor. Ettim tamam. Evet bay bay.